Canım.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada?
Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel de nereden çıktı bunlar?
Lerzan Hanım'ın hediyesi.
Ha, sen bana bunu söyleyecektin o zaman.
Yok, ben sana başka bir şey söyleyecektim. Lerzan Hanım sana iş bulmuş.
Başka?
Nasıl başka?
Bilmem. Mesela Lerzan Hanım akşam yemeğinde ne yememizi istiyor onu da soralım. Ne marka tuvalet kağıdı kullanmamızı istiyor. Ha bir de...
Ay Deniz lütfen ya.
Ne lütfen?
Kadın hediye almış, ne yapmış yani?
Ya hayatım kabul etmek zorunda mıydın?
Hediye diyorum, anlamıyor musun?
Anlayamıyorum. Niye bu kadar çok hayatımıza karışıyor? Çocuğumuzun odasını o düzenliyor. Mobilyalarımızın nasıl olacağına o karar veriyor. Ya biz kendimiz de alabilirdik.
Alamazdık. Bir sürü borcumuz var bizim. Banka taksitleri istediğinde ne yapacağız? 5 kuruş paramız yok Deniz.
Yeni bir iş aldım bugün, tamam mı? Reklam filmi yöneteceğim. Eğer bu işin içinden alnımın akıyla çıkarsam bir sürü iş gelecek biliyorum. Fotoğraf çekiminden 10 ayda alamayacağım parayı alacağım. Borçlarımızı da ödeyeceğim.
Aslı?
Ne haber?
İyi, seni merak ettim.
İyi, öyle bir dolaştım biraz.
İyi misin?
Hı, sen ne yaptın?
Ne yapayım ya, işleri hallediyorum. Baya baya açıldı ha işler.
İyi, iyi, güzel.
Ben de işler hazır açılmışken acaba başka işlere mi girsek diyorum.
Ne gibi?
Ya bizim konağı pansiyon gibi kiralasak mı?
O nasıl olacak anlamadım.
Ne bileyim, bir iki odasını kiraya vereceğiz işte.
Ha iyi, olur.
Akşam konuşacağız ha.
Tamam. Ya bir şey.
Efendim? Söyle canım.
Tamam, sen git, işin bitince ben ararım seni.
İyi tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Alo, Rıfat Bey iyi günler. Şu anda sağlık ocağının önündeyim. Söylediğiniz gibi bekliyorum efendim. Tabii,
Reklam filmi çekeceğim diyorum sana, hiçbir şey söylemiyorsun.
Duydum tamam.
E ne o zaman?
Deniz bu iş kaç gün sürecek? En fazla 2-3 gün sürecek. Sonra aylarca iş arayacaksın. Bak Lerzan Hanım'ın yönlendirdiği iş devamlı bir iş. Maaşı var. Hem bu borçlarımızı ödemeye de bayağı yardımcı olur.
Madem bu kadın seni bu kadar düşünüyor, niye kovdu?
Ay ne alakası var ya? Çocuğu doğurduktan sonra bekliyor zaten. Çalışacağız tekrar beraber.
E tamam sen dön, bana iş bulmasına gerek yok.
Deniz'im bak, durumumuzu bildiği için yapıyor bunu, tamam mı? Mesela bana da çeviri işi verdi. Evden çalışacağım. Çok bir şey kazanmayacağım belki ama en azından bir şey geçecek elimize. Hadi ne olursun bak, sen de git görüş.
Merak etme. Ben bu reklam filmi bir çekeyim, bir sürü iş gelecek.
Ay Deniz lütfen ya.
Canım seni üzmek istemiyorum ama gitmeyeceğim. Bu fırsatı tepemem.
İyi.
Ya ne bileyim işte Deniz'in odası boş. Evet Aslı da aşağıdaki odalardan birine geçer. İki oda yeter bize şimdilik ya. Tamam tamam siz ayarlayın. Ben gelince toparlarız. Tamam hadi. İyi günler, merhabalar.
İyi günler, buyurun.
Ben dernekten bir yetkiliyle görüşecektim ama.
Ben derneğin başkanıyım. Meral Okyay.
Memnun oldum, ben de Güven Karakuş. Geçeyim mi şöyle?
Buyurun.
Sağ olun. <clears throat> Efendim ben de karşıyım. Yani kadına şiddete ben de karşıyım tabii ki. Hatta bu konuyla ilgili yürüttüğümüz faaliyetler de var.
Öyle mi? Ne güzel. Nasıl faaliyetler?
Önemli değil onlar.
Nasıl değil?
Yani şimdi uzun hikaye, uzun uzun anlatmayayım. Kısaca konuya gireyim istedim ben.
Peki siz bir dernek çatısı altında birleştiniz mi?
Yok biz konak çatısı altında birleştik.
Anlayamadım.
Şöyle söyleyeyim efendim, biz bir arkadaşımız sayesinde çok cüzi bir miktara bir konak kiraladık. Çok geniş bir bahçemiz var, odalarımız var. Hatta pansiyon olarak kullanmayı da düşünüyoruz vesaire vesaire. Yani şimdi bunun kadına karşı şiddetle ne alakası var diyeceksiniz. Efendim bizde çalışan bütün kadınlar hepsi şiddete maruz kalmış insanlar. Babalarından olsun, evet efendim, kocalarından, çalıştıkları yerlerde hep şiddete maruz kalmış insanlar.
Öyle mi?
Evet, işte onları hayata kazandırmaya çalışıyoruz biz.
Ne güzel. Tebrik ederim sizi.
Çok sağ olun. Yani demem o ki şimdi ben burada sizin bir ilanınızı gördüm girişte. Yarın bir toplantınız varmış. Acaba onu bizim konağa alabilir miyiz diye hani bir değişiklik yapar mısınız? Hani hem tanışmış oluruz hem de destek mahiyetinde.
Neden olmasın?
Ha çok sevindim vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.